Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Can. Bugün sizlerle arkadaşlar şey Google'dan bir şeylere bakacağız. Bir şeylere bakacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. YouTube'a şöyle giriyoruz. Bir dakika. Şu ekranı şey yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'a giriyoruz. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar şarkıyı dinleyeceğiz. Bu şarkı çok güzel bir şarkı.
Hazır mıyız? Sanki hiç dört.
Arkadaşlar
Sanki hiç dört.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Say, gösterişlere say, göz süzüşlere say, söz edenlere vay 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 ver, görmemişliğe
linkini atacağım arkadaşlar açıklama kısmına.
Ver, serzenişlere vay, duymamazlığa gel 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 gel. Kudurdu hepten sus sus sus, delirdi pozdan sus sus sus, farkında mı bu huysuz? Kudurdu hepten sus sus sus, delirdi pozdan sus sus sus, farkında mı huysuz?
Ne distrăm ca paradis, face șoc ca la Paris.
Beni yere serdi, başı göğe erdi. Seviyorum seni, aşkımsın benim. Seviyorum seni, aşkımsın benim.
Hazır mıyız?
Benim en sevdiğim şarkılardan biri arkadaşlar.
Hai, hai toată noaptea, hai, nu are rost să stai, cu toții forță, hai, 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 hai. Hai toată noaptea, hai, nu are rost să stai, cu toții forță, hai, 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 hai. Cu toți pe masă, sus, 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 în seara asta, sus, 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 și pe chefuri eu sunt pus, hop, hop. Cu toți pe masă, sus, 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 în seara asta, sus, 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 ascultați ce am de spus. Come on!
Hai le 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 le, beni yere serdi.
Hai le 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 le,
başı göğe erdi.
Hai le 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 le, ne distrăm ca paradis.
Hai le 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 le,
face joc ca la Paris.
Hai le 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 le, seviyorum seni.
Hai le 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 le,
aşkımsın benim.
Hai le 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 le,
seviyorum seni.
Hai le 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 le,
aşkımsın benim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.